Bir devrimcinin armonikası. Binlerce, binlerce çocuk koşarak dokumuş benim kumaşımı. Hançeremde bu şehrin o geçimsiz mushafı, vardım dayandım parmaklığına o büyük hesapların. Hazırım ey kalaycı çırakları ve güyümcüler, ey rakı sürülmüş yaralarım. Ey rakı sürülmüş yaralarım gövdeleşin, kırçıl acılarım benim. Gökte bir mendil takınsın boynuna. Benim kağşayan umutlarım gövdeleşin, çünkü ben oraya gidiyorum boğulmaya. Nasıl birer suç çağrışımıyız dünyada? Adamlar,kadınlar, şehre indirdikleri bakraçları ne kadar uydurma. Ne kolay öpüşüyorlar yıllar süren intiharla. Oysa insan zemheriyi ve kadının doğurma vaktini bilir. Her gün kalkıp öpüşülebilir sabahın üniformasıyla. Yeni şeyler, yeni şeyler yaratmak için tabii. İşte potin bağlıyor çocuk. Bütün uykularında sürülmüş kurşunlar. Tütün gibi bakıyor insanlara ve ben sahici kılmak için öpüşlerimi oraya gidiyorum boğulmaya. Ben ki gövdemi bütünüyle ne yapmalıyım? Tahta bir bavul gibi duruyorum insanın kıyısında. Makina çok acemi buluyor beni sanırım. Seyrek bir ölü vurdular alnıma ekşi. bin üç yüz tarihli şehbenderlere dair talimata ve anamın kanserine alıştım. Ve de bir simsar gibi asfalta ve otobüslere, bir vitrin gibi bir bıçak, bir setre. Tutuşan bir bıçak. İçerimde tozuyan bağırtılar vardır. Ondan işte gidiyorum oraya, boğulmaya. Oraya gidiyorum, boğulmaya, boğulmaya bir partizanın armonikasında. Artık mazgallardan fırlamak, büyük kamalar saplamak böğrüne coşarlığın, büyük bir çatırdının ayaklarını ovmak armonikamla. Ey çatlayan tohumun hengamesi! İnsan gülümsemeyi ve ürün kaldırmasını bilir. Çünkü derbeder bir okul çantasından serin ve sevişli bir ırmağa girilir ve benim o boğulduğum armonika halklarla seyirtir, coşar. O korkunç bir yekinmedir buralarda. Hanoi'da bir uçak savar.